Üf, Kavya'da bir sürü gardiyan kovdular ve beni burada bıraktılar. O kimse bir anda bayılttılar beni. Buradan bir çıkabilsem. Camı kırmaya çalışmalıyım. Ne kadar güçlü cammış lan bu. Tekmeleme lan camı. Sus lan vallahi bir çakarım buradan çıkarsam. Üstüne böyle bir çakacağım. Yeter lan. Full güç. Wow. Tüm gücümle. Wow. Camı yerinden söktü. Vur. Aa. Lan Kilibili'nin kolları koptu lan yu. Lan herkesin kafası kopmuş. Dur şunun da kopsun arkadaşlarım. Üzülmesin ha. Hoppala bu kadar. Kolu oraya fırladı. Nasıl fırladı lan? Laf atıyordunuz. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Laf atarsanız öyle iyice bozulursunuz. Tamam yeter. Paramparçacık oldular. Tamam son şu. Tamamdır. Artık gideyim şu lanet olasıca yerden. Bıktım. Bura. Şuna bir, bir patla. Heh. Artık içeri atacağım bunların hepsini. Tüm parçalarını içine atacağım. Hepsini içine atacağım. Lan Kilibili'nin kafası çıktı. Tamam başka parça kalmadı. Öyle bir şey yapmışım ki Mommy Long Legs'in sadece kol, kol, bir tane kolu kalmış. Robota bak oğlum, robot bo robotu bozmuşum ya. Neyse. Artık gitmeliyim bence. Şöyle ileriye bir gidelim. Ah, orada bir şey var. Kağıt. Bir tane kağıt. Bakalım. Hmm. Bu nasıl tut kağıt tutma hop. Heh. Hmm. Ana. Burada o kostümün şeyi var. Demek ki o Doktor Ölüm'ün kostümünün yapımı. Ve burada İso'ya benzeyen biri var yoksa. Biso mu lan?
Bir su olmalı. Uf, nasıl durdu da neyse. Bir su olmalı bu. Onu mahvedeceğim. Çek. Çekin lan şu masayı. Masa uçtu, paramparça oldu. Ne yapacağım? Bir su olmalı. Tüm düşmanlarımız birleşecek şimdi. Nasıl kurtulacağım lan ben burada? Sonunda bir upgrade alabildik. Eski upgrade'imizi. Ben de sadece biraz giysi giydim o kadar bir tane. Bir de bu. Ana! Lan Yaman bu. Buldum lan sonunda sizi. Hoş geldin Yaman da dur lan, batıracağım, batacaksın şimdi bunu. Oğlum bir upgrade lazım. Formuma dönüşemiyorum ya. Ne yaptı bu gerizekalılarsa? Şunu bir okusanıza. Hı. Ah. Su asıl sen okumalısın bence. Hı? Ne? Bu bir su. Oğlum bir su geri geldi. Vallahi naneyi yedik biz. Bir de tüm düşmanlarımız birleşti. O zaman çifte çifte naneyi yedik. Hepsi. O, o zaman üçte beşte falan naneyi yedik biz. Ne yapacaklar ki? Biz döveriz onları. Bak ben geri kazandım upgrade'lerimi. Ben de benim de upgrade'lerim var yani. Yenebiliriz bence. Oğlum siz onları hiç tanımamışsınız. Evet. Y D P nerede lan? Ne bileyim, ne zamandır görünmüyor. Hmm. Tamam da buradan acil çıkmalıyız. Bir mi bakıyorsunuz? Lan! Lan bu Biso mu? Allah'ım Biso geldi lan. Sadece Biso var oğlum. Tekleriz ki biz bunu. Beni hafife alıyorsunuz. Bir de bize bak oğlum, kaç tane silahımız var. Senin hiçbir silahın yok. Silah ne gerek var? Aa! Ne yapacaksa şimdi bu üç I Q'lu. Sen ne dedin lan? Al bakalım sana üç I Q'lu. Aa! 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 Çekin lan şunu. Ya. Yeter lan, dalak artık şuna. Aa!
Ee, bayağı güçlüymüş de. Ee, bir sonra böyle dövüşemeyiz biz. Ya ben kılıçlar neden herkese batıyor? Lan Talha uçtu lan. Talha iyi misin? Ben iyiyim. Aa. Hayır. Aa, artık değilim. Orada ekibiymiş. Siz bu musunuz? Tamam. Onyx getir. Evet. Tüm düşmanlarımız. Orada neler oluyor? Geliyorum. Wow. Oh. Wow. Yanım dedikçe buz gibi ayran. Aa. Ah, geldim. Wow. Gel lan buraya. Wow. Aa. Oğlum futbol topu gibi oynuyor lan bizi. <laughs> Sen onun içine nasıl sığdın bu boyla? Boyumu küçültebiliyorum, büyütebiliyorum. Normal boyum bu benim. Atrey bir çekil kanka sen. Tamam da bir silah yok. Bence sana upgrade almadan savaşmamalısın. İyi tamam. Hmm. Bu kadar mı? Daha neler var? Hmm. Hmm. Geber lan. Aa. Aa. Beni öldüremezsin lan. İso beni asla öldüremezsin. A a a. Yeter. Mantibas gel. Oha. Geber lan, geber. Hmm. Sıra bende. Oha. Oha. Aa. Upgrade'ler işe yaramaz. Yusuf adam sıra sende. Vaa. Vaça. Vaa. Şimdi bu aduket. Ne? Vaa. Ge geberteceğim lan sizi. Gel lan buraya. Vaa. Yaklaşamıyoruz bile. Lan! Hadi ikimiz kaldık. Ne yapacağız? Ne bileyim. Ben dalıyorum lan. Lan hepsini top gibi fırlattınız. Oha ayı olaylar. Sus lan yeter. Sen de git. Aa!
Ah. Ah. Ne yapacağım? Ya ne yapsam? Lan. Selamun aleyküm. Gölge çelik geldi. Ah. Atra için kendimi feda edeceğim. Hayır. Wow, order ekibi için. Wow. Ah. Geberteceğim lan seni. Ya sen de bir git ya. Yemin edeyim. Siz bir pes etmezsiniz. Beni yenebileceğiniz mi düş... Aa! Bir sonra ne yapıyorsun? Siz de önümde durmayın. Neyse döv lan şunu. Aa! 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 Hayır. Ben böyle yapamam. Hayır. Hayır. Bir silah bulmalıyım. Acil silah. İso kanka silahın var mı? Aa, Yaman ne yaptın? Aa, lan hepimiz buraya dizilmişiz. Ne oluyor? Gölge çelik kendini feda etti. Onun intikamını alacağız, merak etme. Onu bulmalıyız, belki iyileştirebiliriz. Peki ya nerede? Ama onları ona yaklaşamıyoruz bile onlara. Bir tekmeyi vuruyorlar, uçuyoruz. Upgrade'ler bir işe yaramıyor. Bize formlar lazım. Bence de. Upgrade'ler sadece biraz güçlendiriyor ve onlar sadece askerlerine yetiyor. Formlar ama hepsi. Evet. Evet, formlar formlar sadece sadece de hepsine yetiyor. Onları da dövebiliyoruz, askerleri de. Ama upgrade'lerle dövemiyoruz. E ne yapacağız? Ne bileyim, form kazanmamız gerekiyor. E formu nasıl yapacağız? Base parçalanmadı mı? Bizim base'de de form yapmak için çok bir malzeme yok. E nasıl form yapacağız? Yapamayacağız. E ne yapacağız? Bilmiyorum. Ne yani? Savaşı kayıp, kayıp mı edeceğiz? Asla. Onları yeneceğiz lan. Onları yenmesi benim adım da Jukarex değil lan. Sakin ol ya. Onları yenmesi benim adım da Jukarex değil. Vaa! Wow. Yeter lan, ben onları dövmeye gidiyorum. Wow! Gelin lan buraya. O O Aa!
Tam biz ne konuşuyorduk? Anam. Lan gökten yüzsüz adam yağıyor. Git lan. Yeter lan. Gidin lan içeri. Aa. Yeter. Gelin bakalım şuraya. Jetpack'im. Jetpack'im. Jetpack arızalandı. Allah'ım ya Rabbi. Ah. Şimdi sıra B planında. Ne B planı lan? Göreceksin. Bu yanımdaki şey ne? Uyku gazı. Hayır. Olamaz. Şimdiden yanmaya başladı. Hayır. Hayır. Bazıları ayakta uyudu. Neyse. Şimdi sıra geldi upgrade'ini çıkartıp oraya koymaya. Evet. Plan başarılı. Sırada diğer arkadaşları Y D P ile Y D P gör var. Bir de Memogil miydi neydi o vardı. Acaba o nerede? Onları bulacağız. Demek öyle. Y D P kanka upgrade'ler nemez lazım. Tamam benim upgrade'im hazır zaten. Sıra sende, gel bak. Tamam E D P göründü hazır mı? Hazır, sıra sende. Tamam geliyorum, bizimkiler yakalandı. Gölge Çelik de hasar almış. Tamam hadi gel. Geliyorum. Devam edecek.